Geçtiğimiz günlerde CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun bütün KHK'lıları iade edeceğiz açıklaması oldu. Ve bu açıklama malum cenahı küplere bindirdi. Malum yafta üzerinden işte onları serbest mi bırakacaksınız gibi tepkilere konu oldu. Bunun üzerine Kılıçdaroğlu bir tavzih yaptı. Mahkumiyet almamış, beraat etmiş, takipsizlik almış herkesi kastettim dedi. Ve mahkumiyet almışsa zaten yasal olarak onların dönmesi mümkün değil dedi. Aslında Kılıçdaroğlu'nun ilk söylediği doğruydu. KHK'lar ile yapılan ihraçlar tamamen hukuksuz. Çünkü KHK'larla ihraç edilirken insanlar neyle suçlandıklarını dahi öğrenme imkanı bulamadan, kendilerini savunamadan, bu imkan verilmeden karga tulumba kendilerini dışarıda buldular. KHK ile özlük hakları, temel haklar gasp edilemez. Yani bir defa işin başında böyle bir hukuki sakatlık var. Dolayısıyla KHK üzerinden yapılan işlemlerin tamamı hukuksuzdur. Hukuka aykırıdır. Bir defa bunun altını çizmek lazım. İkinci olarak işte mahkumiyet aldıysa, şimdi yaşadığımız süreçte bu tarz mahkumiyetler oldu. Ama bu yargılamaların da hukukiliği son derece tartışmalı. Ceza hukukçusu İzzet Özgenç'in dediği gibi terör örgütü üyeliği ile suçlandı insanlar ama bu suçlamanın içini dolduracak deliller olmadan mahkumiyetler verildi. Ve bu bir başka hukuki problem olarak önümüzde duruyor. Şimdi suçlama kriterleri olarak Yargıtay'ın da bazı kararlarında geçtiği üzere işte cemaat gazetesinde takip etmek, cemaat okullarında çalışmak, cemaat müesseselerinde çalışmak, çocuğunu cemaatin okullarına göndermek, işte bankaya para yatırmak vesaire filan. Bu gibi kriterler tek başına terör örgütü üyeliği suçlamasını ispata yetmez. Hatta terör örgütü olarak nitelenen yapının liderine sempati duymak dahi terör örgütü üyesi olduğunu ispat için yeterli sayılmaz. Bunlar Yargıtay kararları ki yayınlarımıza konu ettik. Ama buna rağmen yine Yargıtay'ın, aynı Yargıtay'ın bu kriterlerle verilen birçok mahkumiyeti onadığı da bir vaka. İşte ByLock meselesi bir başka hukuki problem olarak durmaya devam ediyor ve AİHM'in soruları, AİHM'in bu noktada vermiş olduğu ihlal kararları da gelmeye başladı. Tek başına sadece ByLock'un varlığı iddiayı ispata yetecek bir şey değil. Önemli olan onun içeriğidir. Onun içeriğinde hakikaten darbeciliği, teröristliği ispat eden bir takım deliller varsa o zaman mahkumiyet hükmü kurulabilir. İşte velhasıl burada KHK'lıların tamamını terörist ve darbeci ithamına maruz bırakmak çok büyük bir hukuksuzluk. Zaten problem esas buradan kaynaklanıyor ve şimdi kimse demiyor ki 15 Temmuz olayında, o kalkışmada o olayın planlamasını yapan ve orada bilerek vazife alan, görev alan, işte güvenlik güçlerine, halka kurşun sıkan, bomba yağdıran kişiler affedilsin. Onlar cezasız kalsın. Böyle bir şeyi söyleyen hiç kimse yok. Ama bunlarla hiç alakası olmadığı halde eline hayatı boyunca silah almamış kişiler, cezaevinin karakolunun önünden geçmemiş yolu kişiler, bunlar terörist ve darbeci ithamıyla yargılanıp mahkum ediliyorsa orada işte çok ciddi bir problem var demektir. Ve Türkiye'nin yaşadığı problem de budur. Karşı karşıya olduğu hukuk cinayetinin altında da bu yatıyor. Ve burada şunu da ifade etmek lazım. Malum yafta üzerinden yine değerlendirmeler yapılıyor ki o malum yafta için Perinçek'in onu biz icat ettik, o adı biz koyduk ve Yargıtay kararlarını iliştiren de biziz sözü zaten ortada, meydanda. Bu ortadayken, bu biliniyorken hala aynı yaftayı kullanarak sanki doğru bir şeymiş gibi onun üzerinden bir takım ithamlar, savunmalar yapmak, bu da olacak şey değil. Bu ifadenin, bu yaftanın kesinlikle kullanımdan kaldırılması lazım. Hukukta yeri olmayan bir yafta bu ve bu yafta üzerine bina edilen suçlamaların hiçbir şekilde geçerliliği olamaz. Onun için evet, mahkumiyet almamış, efendim beraat etmiş, takipsizlik kararı almış insanların zaten dönmesi hukukun gereğidir. Ama bunun yanında yaşadığımız süreçte çok tartışmalı yargılamalar ve mahkumiyetlerle mahkum edilmiş olan insanların mağduriyetinin de mutlaka hukuk içerisinde giderilmesi lazım. Yani bu meselede o malum yaygarayı koparan güruhun kopardığı gürültüye bakarak geri adım atmamak lazım. Bu meselede hukuk ne diyorsa onun gereğini yerine getirmeye çalışmak lazım. Ki bu süreçteki terör yargılamalarında iddianameleri hazırlayan savcıların ve mahkumiyet kararları veren hakimlerin epeyce bir kısmının daha evvel parti avukatlığı yaptığı ve parti avukatlığından ağır ceza hakim ve savcılığına atandığı noktasında bilgiler var. Ve şimdi gelinen noktada ilginç bir gelişme. Bir kısmı Yargıtay üyesi olan ve bir kısmı yine ağır ceza hakimi, savcısı olan bu kişilerin seçim sürecinde iktidar partisine müracaat ederek adaylık başvurusunda bulundukları ve seçilme garantili bir talepte bulundukları noktasında haberler var.
Bu neyi ifade ediyor? Bunun tek bir yorumu var. Bu süreçte vermiş oldukları kararlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden dönen hak ihlali kararlarına konu olan bu hakim ve savcılar sürecin kendilerine döndüğünü, kendi aleyhlerine döndüğünü görünce bir tedirginlik içerisine girmiş durumdalar ve herhangi bir sıkıntıya girmeleri durumuna karşı, ihtimaline karşı, kuvvetli bir ihtimal bu. Kendilerini milletvekili dokunulmazlığıyla bir koruma zırhının altına ve himayesine almak istiyorlar. Bunun başka bir izahı herhalde olmasa gerek. Yargıtay üyesi niçin siyasete atılsın, niçin milletvekili olmak istesin? Bunun izahı herhalde olsa olsa budur. Bir başka ilginç örnek, Mehmet Altan hakkında Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararlara rağmen, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararlara rağmen tahliye etmemekte ısrar eden ve 5,5 ay daha içeride tutan hakim ve savcılar, ağır ceza hakim ve savcıları bir kısmı Yargıtay üyeliğine atandı, bir kısmı bulunduğu yerde ödüllendirildi, yükseltildi, terfi ettirildi ve bunlar hakkında yapılan şikayetler Hakimler Savcılar Kurulu'na, Yüksek Kurulu'na, kurul tarafından dikkate alınmadı. Tam tersine dediğimiz gibi bu insanlar ödüllendirildi. Ve şimdi Mehmet Altan'ın avukatı bu ödüllendirmeyi yapan Hakimler Savcılar Kurulu'nu da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne şikayet etmiş bulunuyor. Zannediyorum bu bir ilk Hakimler Savcılar Kurulu'nun, Yüksek Kurulu'nun böyle bir şikayete konu olması ilginç bir gelişme. Görünüyor ki artık süreç hukukun işleyeceği bir süreç olmaya doğru şekilleniyor ve bu süreçte geride bıraktığımız dönemde ve hala sonuçları devam eden süreçte hukuksuz kararlara imza atanlar ve bunlara arka çıkanlar büyük bir telaş ve panik içerisindeler ve bu gelişmenin kendilerine neler yaşatacağının tedirginliğini yaşıyorlar. Yaşasınlar ve bu süreç illa böyle devam edecek diye zaten kimse düşünmüyordu. Devran böyle devam etmez. İlla ki hukukun işleyeceği bir dönem açılır, başlar. O dönem artık geliyor. Görünen o ki temennimiz bu sürecin hızlanarak şekillenmesi, sonuçlanması ve hukuksuzluğun sona ermesi, hukuksuzluk mağduriyetlerinin sona ermesi ve hukuksuzluk sorumlularından da hesap sorulmasıdır.